Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Ben on mod tanıtımı yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi ben modu kurdum arkadaşlar. Saati almak için hop böyle bunları yere atıyorsunuz. Tabi tam denk getirmeniz lazım. Bakın yok oldular. Şimdi yukarıdan hop düştü ve Ben on saati de geldi arkadaşlar. Bunu böyle alıp kolumuza takacağız arkadaşlar. Hop taktık gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar çalıştırmak için şu dokuzuncu slota gelip sağ tıkladığınızda saat açılıyor. Tabii ki de buradan önce birazcık ayarlama yapacağız. Şöyle. Hı. Şöyle. Şimdi uzaylıları kullanmaya başlayalım. İlk uzaylımız ateş topu. Pardon. Bakın böyle dönüştük. Bu arkadaşlar böyle ateş fırlatıyor. Bakın yaktık. Sonra eğilme tuşuna bastığınızda ateş topu atıyor. Saat buraya düşmüştür umarım. Evet, buraya düşmüş. Sonra Fire Observation var. Bu da mesela şurada yangın var mesela. Ateşi çekiyoruz. Bir de uçabiliyoruz böyle eğilip. Böyle gördüğünüz gibi.
Bu arada arkadaşlar saati patlattığımız yeri unutmayalım. Ha, şurası. Pardon, yanlış ilerledik. Şimdi dört kol arkadaşlar. Bunun böyle Sonic Slap'i var arkadaşlar. Bu böyle itiyor arkadaşlar. Şu an yani etraf yanımızda bir canlı olmadığı için gösteremiyorum. İtiyor. Sonra Super Jump'ta böyle zıplayarak gidiyorsunuz. Explode Jump birazcık tehlikeli tabi çalışırsa. Böyle zıplıyorsunuz ve hop zıplayıp bıraktığınızda patlıyor. Yani böyle. Tipi de böyle gözüküyor. Yani güzel olmuş. En sonraki gri madde. Görebiliyor musun bilmiyorum ama şu aşağıda. Bakın tam şu dairenin içinde. Hı. Bunda tırmanması var. O da bazen işe yarıyor, çalışıyor yani. Bakalım, umarım bu sefer çalışır. Gördüğünüz gibi çalışmıyor bu. Böyle görünüyor yani. Tamam, şimdi sıradaki karaktere geçelim. Cannonbolt, Yıldırım Güle. Böyle gözüküyor. Ve bununla hızlı koştuğunuz zaman böyle yuvarlanıyorsunuz ve giderken hasar da veriyorsunuz. Böyle. Böyle yuvarlanarak gidebilirsiniz. Hasar vurmak için de iyi. Dayanıklı zaten bayağı. Çok az hasar alıyor. Mesela elmas kılıçta yüz sekiz hasar alıyorsanız bu onu beş hasara falan dönüştürüyor, yani az.
Şimdi elmas kafa. Bu böyle eline elmas kılıç, kazma, kürek, balta, çapa, bir de elmas bloğu, ama bu elmas bloğunu kıramıyorsanız kırılmıyor. Üstündeyken kırmaya çalıştığınızda sizi itiyor. Böyle de Diamond Shards var. Böyle de elmas atıyor. Vücudundan dikenler fırlatıyor. Diamond Spikes'ta bakın gördüğünüz gibi yerden diken çıkartıyor. Görünüşü de böyle. Bence bayağı güzel karakter. Bu arada arkadaşlar bu Ben on, Ben tenin tanıtımını bölüm bölüm yapacağım. Şimdi pul kanat. Pul kanat da böyle arkadaşlar. Slime fırlatıyor. Sonra gaz fırlatıyor böyle zehirli. Ve de eğildiğiniz zaman uçuyor bakın. Hı. Ve buna doğru gelmeyin. Yoksa size de hasar verebilir hayatta kalmadaysanız. Bununla hayatta kalma da gelecek. Böyle de uçuş modeli var. Bence bayağı iyi duruyor. Gördüğünüz gibi indik böyle yere. Bir dakika geçtik. Yine geçtik. Hı, şöyle çat. Dönüştük. Su tankı arkadaşlar. Su tankı tabii ki de adından anlaşıldığı gibi su fırlatıyor. Bir dakika zamanı sabaha ayarlayalım. Böyle su fırlatıyorsunuz.
Sonra su kontrolü var. Burada çok fazla su olduğundan gösterebiliriz. Böyle alıyor ve şurada balık var. Hadi git. Heh, böyle eğiliyorsunuz. Şarj etmiş ve hop. Gördüğünüz patlamayı orada. Ama şimdi tekrar göstereceğim. Alıyor. Bakın böyle alıyor. Şarj etti ve boom. Böyle de fırlatıyor. Böyle de hı, su bıçakları var. Böyle elmas kılıç. Onunla da böyle vurabiliyorsunuz. Bir de uçuyor su çıkartarak. Böyle. Son üç uzaylımız kaldı zaten. Saatin süresini biraz daha kısaltacağım bir sonraki videoda. Şimdi buradan şimşek kız. Böyle normal hız birde gidiyor. Bir de hız iki var. Hız ikide de zorlarsanız. Aha bakın az önce oldu. Eğer zorlarsanız suyun üstünde de gidebiliyor. Bakın bir yerden sonra gidiyor, sonra bırakıyor. Suyun altında da hızlıca gidebiliyorsunuz. Vur kaç da yapabiliyorsunuz. Bununla vurup hızlıca kaçabiliyorsunuz Speed ikide. Umarım süremiz hemen biter. Hadi hadi hadi. Şimdi vahşi asma. Vahşi asma böyle vine trap yapıyor. Böyle yakalıyor, zehirliyor sizi böyle. Vine var. Bu da sarmaşık atıyor. Eğildiğiniz yere bakın. Hop. Kollarınızı uzatıp istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Mesela şu blok. Bakın hemen gitti. Sonra vine trap'e tıkladığınızda eğilip böyle tohum atıyor ama patlayan. Görünüşü de böyle. Tohumu da şöyle fırlatıyor. Heh. Hemen de dibimizde patladı. Böyle bir uzaylı arkadaşlar.
Hop. Bitsin artık süre. Heh. Şimdi güncelleme arkadaşlar. Güncelleme de ışın fırlatıyor. Bakın. Böyle ışın fırlatabiliyorsunuz ve elinizde Upgrade Omnitrix diyor ve az önceki Omnitrix'i hazırlarsanız videoyu izlediyseniz böyle bastığımızda bakın saat değişti. Ama saatin ilerleyen özelliklerini bir sonraki videoda anlatacağım arkadaşlar. O yüzden görüşmek üzere. Bay bay.